Değerli basın mensupları, hepinizin bayramını kutluyorum. Bu vesileyle bütün yurttaşlarımızın yaşlısı, genci, çocuğu, kadını, erkeği, bütün vatandaşlarımın bayramını kutluyorum. Umarım huzur içinde bir bayram geçirirler. Terörün olmadığı, gerginliğin olmadığı, kutuplaşmanın olmadığı, sevginin, saygının egemen olduğu bir bayram geçiririz. Sabah öğrendim, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin Sayın Genel Başkanı bir rahatsızlık geçirmiş. Bu vesileyle kendisine geçmiş olsun dileklerimi de iletmek isterim. Bayramların bizim değerlerimiz içinde önemli bir yeri var. Gerçekten de bayram sabahı hep birlikte önce ailece bayramlaşırız, sonra komşularımızla, yakınlarımızla bayramlaşırız, telefonlarla bayramlaşırız. E, dolayısıyla sevgiyi ve hoşgörüyü aile içinde de, komşularımızla da, mahallemizde de, Türkiye'de de yaşamak isteriz. Böyle bir güzelliği var e, bayramların. E, biz adalet yürüyüşünü bu bayram süresince de sürdüreceğiz. Adaletin ne kadar önemli olduğunu aslında bayramlar da gösteriyor. Çünkü adaletin özünde e, birlikte yaşama var, sevgi var, saygı var, hoşgörü var, adaletli davranma var. Aile içinde de adaletli davranırız, çocuklarımıza karşı da adaletli davranırız, topluma karşı da adaletli davranmak zorundayız. Bu bayram umarım adaletin de Türkiye'de egemen olduğu bir süreci başlatmış olur. Çok sayıda mağdur insanımız var. Haksız yere hapishanede kalan pek çok kişi var, insan var. Bunlar da bayramlarını hapishanelerde geçiriyorlar. Yaşanan atmosfer nedeniyle düşüncesini açıklayamayan belki binlerce kişi var. Bunlar da düşüncelerini açıklayamıyorlar. Dolayısıyla onların da adalete ihtiyacı var. Biz yürüyüşümüzü kararlılıkla, sevgiyle, hoşgörüyle, Bayramın da amacına uygun olarak sürdüreceğiz. Adaletin ne kadar önemli olduğunu sizler de biliyorsunuz. Toplumun her kesimi biliyor. İranlı bir düşünür Sadi, dünyanın bütün nehirleri adalete susamış bir insanın susuzluğunu gidermeye yetmez diyor. Gerçekten de öyledir. Dünyanın bütün nehirleri adalete susamış bir insanın susamışlığını gidermeye yetmez. Madem bu kadar önemli bir kavram üzerinde biz yola çıktık, umuyorum devleti yönetenler adalet karşısında en azından Sadi'nin sözlerini duymuş olurlar, öğrenmiş olurlar, bilmiş olurlar. Bu bizim en büyük arzumuz. Adalet benim için değil, hepimiz için geçerli bir kavram, hepimiz için olması gereken bir kavram. Bu bayram gününde belki böyle küçük bir sohbete ihtiyacımız da vardı. Hepinize teşekkür ediyorum. Tekrar hepinizin bayramını kutluyorum değerli arkadaşlarım.
Sorumuzu alalım.
Sizlerin düşünceleri varsa, isterseniz politik soru sormayalım bugün. Bugün bayram. Ee, başka şeyler anlatmamı isterseniz onları anlatırım. Sonuçta hepimizin gülümsemeye, hepimizin biraz sohbet etmeye, belki fıkra anlatmaya ihtiyacı var.
Efendim bu şey çok değişik kesimlerle birlikte yürüdünüz.
Evet.
Etkilendiğiniz anlar oldu mu böyle e, hakikaten duygulandığınız? E, çünkü size sorunlarını anlattılar bütün yürüyüş boyunca herkes, e, sizinle birlikte yürüyenler. Böyle duygulandığınız, etkilendiğiniz anlar oldu mu?
Gerede çıkışında yaşlı bir kadın e, gelmek istiyor. Korumalar engel oldu, oldular. Ben hemen gelsin falan dedim. Ben beş saattir onu bekliyorum diyor. beş saattir onu bekliyorum. Onun gözlerinden öpeceğim diye söyledi bana. Gerçekten duygulandım. Yaşlı bir kadının adalet için yürüyen bir genel başkanı beş saattir beklemesi ve kucaklaması benim için çok ama çok önemliydi. E, duygulanmamak mümkün değil. Çocuklar var. Çocuklarla zaman zaman birlikte yürüyoruz. Gençler var, gençlerle zaman zaman birlikte yürüyoruz. Toplumun değişik kesimleri var. Emin olun, bakın bunu bütün samimiyetimle ifade ediyorum. Bugün bayram. Emin olun, insanlar farklı şeyler düşünebilirler. Farklı siyasi görüşlere mensup olabilirler. Farklı kimliklere sahip olabilirler. Farklı inançlara sahip olabilirler. Ama sonuçta bizim bu ülkede huzura ihtiyacımız var. Terör olmasın diyoruz. Hepimiz olmasın diyoruz terör. E şimdi pek çok şey ortaya koydular. Şöyle yapacağız, şöyle yapacağız, şöyle yapacağız diye biz de her seferinde destek verdik ama devam ediyor. O zaman sorgulamamız lazım. Nerede bir eksiklik var? Sorgulamamız lazım, düşünmemiz lazım. Bu bizim en temel görevlerimizden birisidir. İnsanlar adaleti arıyorlar. Doğru, adaleti arıyorlar insanlar. E, adalet kadar güzel bir şey yok. Devletin bir organıyla muhatap olan kişi, devletin bir organıyla muhatap olan kişi sonuçta haksızlığa uğradığını Düşünüyorsa yargıya başvurup adaleti ister. Adaletin gerçekleşmesini ister. Kendi haklılığını bir mahkeme kararıyla tescilini ister. Budur. Yani dolayısıyla eğer siz bunun önüne setler koyarsanız, yargının objektif olarak hukukun üstünlüğüne ve kendi hakimin kendi vicdanına göre e, karar vermesini engellerseniz o zaman ortaya farklı bir tablo çıkıyor. Bu da pek çok çevrede rahatsızlık yaratıyor. Bu yürüyüşümüzün temel amacı o. Yani bir haksızlık olmasın. Yargılanacaksa insanlar adaletle yargılansınlar. Karar verilecekse hukukun üstünlüğüne karar, göre karar verilsin. Evrensel hukuk kuralları var. O evrensel hukuk kurallarına biz de uyalım. Bütün dünyanın uyduğu gibi Türkiye'de uysun ve e, bütün dünyada saygınlık kazansın. Türkiye'de e, demokrasi gelişmiş bir e, yönetimin olduğunu veya bir anlayışın olduğunu da bütün dünyaya belki böylece duyurmuş oluruz.
Efendim?
Sayın Genel Başkanım, e, koşar adım adalete Tabii burada şu bilgisi çekiyor.
Evet.
Siyasi politik olmasın istiyorum. Kaç adım attınız bugüne kadar? Birincisi bu. Bir de ikincisi, e, sizi Ankara itibariyle İstanbul'a kadar takip eden birçok arkadaşımız.
Evet.
Hep merak ediyorlar. Ekranlarda görünümün dışında sürekli yürüyor mu? Ee, sürekli yürüyorsunuz açıkçası. Yani bunu bize özellikle de soruyorlar. Sürekli yürüyor mu? Kaç adım oldu efendim şu ana kadar?
Şimdi kaç adım attığımı bilmiyorum.
Adalete kaç adım attınız? Ortalama.
Kilometre üç aşağı beş yukarı tahmin ediyoruz. Üçte birini geldik. Biraz açtık üçte birini. Üçte ikisi e, daha henüz var ve yolumuza devam edeceğiz. E, şöyle bir düşünce var. Ya gerçekten Kılıçdaroğlu yürüyor mu? Yoksa arada bir otobüse binip e, yola devam edip sonra tekrar mı yürüyor? Her santimini, Ankara İstanbul yolunun her santimini yürüyerek e, götüreceğim. Her santimini. Arabaya binmek yok. Çünkü her santimini yürüdüğünüz zaman aslında hedeflediğiniz ya da düşündüğünüz adaletin gerçekleşebileceğine inanıyorsunuz. Çünkü siz gösteriş için bunu yapmıyorsunuz. Bireysel çıkarınız için de bunu yapmıyorsunuz. Bu bir partinin de meselesi değil. Ama ülkenin buna ihtiyacı var. İster sağcı olsun, ister solcu olsun, ister ortacı olsun, kim olursa olsun. Ülkenin buna ihtiyacı var. Biz bu ihtiyacı dile getiriyoruz. Aslında gönül isterdi ki farklı partilerden, hatta iktidar partisinden olanlar da bize eşlik etsinler. Onların içinden de mağdur olanlar var. Onların içinden de haksızlığa uğradığını düşünenler var. Belki cesaret edemiyorlar, belki daha farklı pozisyonları var. Ama ortada bir gerçek var.
Ankara-İstanbul yolunun her santimini yürüyerek bitireceğim. Her santimini.
Efendim peki bu süreçte işte kaç kilo ile başladınız yürüyüşe? Hiç kilo kaybettiniz mi? <laughs> Merak ediliyor açıkçası.
Özel bir diyetiniz var mı?
Emin olun tera- terazi olmadığı için kilo aldım mı, kilo kaybettim mi onu bilmiyorum. Ama e, şöyle bir gerçek var. E, büyük bir ihtimalle kilo vermişimdir. E, ama öyle çok bariz e, bir kilo değil, onu hissetmiyorum. E, belki vücut da biraz toparlandı. Yani e, yürüyüş güzel bir şey aslında.
Kas ver.
Yürüyüş güzel bir şey. Zaman zaman kaslarda e, hafif aksamalar oluyor. Sağ olsun hocalarımız ona hemen müdahale ediyorlar ve gereğini yapıyorlar.
Beslenmeniz?
Beslenme konusunda da e, hekim arkadaşlarımın e, önerilerini dikkate alıyorum. E, dolayısıyla şimdilik öyle söyleyeyim ve inşallah bundan sonra da e, herhangi bir sorun çıkmaz ve biz e, Ankara-İstanbul e, yolunu e, sorunsuz bitirmiş oluruz.
Efendim siz
Sizlerde ne var? Ben asıl size sormak isterim. Yani sizlerde bir şey var mı?
iyiyiz diyelim en azından.
İyiyiz diyorsun. E, güzel, evet. Evet.
Efendim siz siyasete girmeyelim dediniz ama bayram sabahında da malum siyaset eksik olmadı aslında.
Evet.
Şimdi M H P Genel Başkanı'nın açıklamaları var. Bir tanesi e, acaba işte Sayın e, Kılıçdaroğlu on sekiz Temmuz'u yürürken düşünsün dedi. Düşüne, düşünmesi gerekir dedi. Bir de Bozkurt işaretiyle ilgili konuştu. Samimi ise başımın üstünde yeri var dedi. Ama değilse diye de tabii ekledi. Ne diyeceksiniz?
Benim yaptığım her hareket, emin olun samimi. Emin olun. İçten pazarlıklı bir adam değilim. İçten pazarlıklı. Ve hayatım boyunca da olmadım. Neye inanıyorsam, doğrusu neyse onu yapmaya çalışıyorum. Belki tam yapamıyorum. Eksiğim olabilir. Yanlışım da olabilir. Bakın ben bayram sabahı böyle ikircikli, yapmacıklı bir tavır içine girmek istemem. Eğer bir bozkurt işareti yapan birisi bana bir destek veriyorsa, beni alkışlıyorsa, benim de ona destek vermem lazım, onu alkışlamam lazım. Ben de adalet istiyorum, o da adalet istiyor. Yani sonuçta farklı partilerden olabiliriz ama samimi olarak bu ülkeye adaletin gelmesini istiyoruz. Hiçbir zaman, tabii siyasette olabilir, insanlar eleştirebilirler, beni de eleştirebilirler. Ben de yeri zamanı gelince onları eleştiririm. Eleştirinin de belli bir düzeyde olması lazım. Belli bir düzeyde olması lazım. Bir ahlaki zeminin olması lazım. Hele bayram e, ahlakın ne kadar önemli olduğunu da hepimiz en azından e, kendi inanç dünyamızda da, yetişme kültürümüzde de bunu biliyoruz.
Her söylediğim sözün, her kurduğum cümlenin samimi olduğuna herkesin inanmasını isterim.
Başbakan e, Yıldırım'ı da soralım o zaman efendim. E, bu yürüyüşü, adalet yürüyüşünü FETÖ'nün ayakta alkışladığını <laughs> yok, anlatmadı.
Yoksa fıkra mı anlattı? Anlatmadı peki. Evet.
E, ayakta alkışladığını söyledi. Bu e, yorumu, böyle bir bağdaştırmayı nasıl e, değerlendirirsiniz?
Vallahi bilmiyorum. Demek ki izliyorlar Pensilvanya'yı. Yani kalkıp ayakta alkışladığını banta almışlardır herhalde. Almışlarsa biz de görelim bakalım. Niye ayakta alkışlıyor? Değil mi?
E, İktidar Partisi'ne çağrı yaptılar. Birbirlerine yapmışsınız. Buyurun istiyorlarsa gelip bizimle yürüyebilir diye. Peki diğer partilerden bir katılım olacak mı? Şu ana kadar size bir bilgi geldi mi? Mesela Demokrat Parti'den yine hayır bloğunda yer alan H D P'den bir katılım olacak mı ilerleyen?
Emin olun o, o konuları takip etme zamanım pek yok. Ama arkadaşlarla arada bir konuşuyoruz. Katılmak isteyenler var. Ee, onlar da belli bir zaman dilimi içinde belki katılabilirler. Ha, bu ara şeyden de söz etmeyi görev biliyorum. Ee, biliyorsunuz şu anda hapiste olan e, iki arkadaşımız var. İki değerli öğretmen var. E, açlık grevinde olan. Yani buradan e, o iki değerli arkadaşa seslenmek isterim. Lütfen açlık grevini bırakın. Toplumun büyük bir kısmı aslında sizi destekliyor. Siz sadece ve sadece uğradığınız haksızlığın giderilmesini istiyorsunuz. Görevinize dönmek istiyorsunuz. Biz de destekliyoruz. Sorgusuz sualsiz görevine son verilen yüz bini aşkın kişi var. Belki bazı işlemler doğru, bazı işlemler yanlış olabilir. Zaten hani söyleniyor ya, at izi kurt izine mi karıştı deniyor. İt izi at izine karıştı diye zaman zaman da söyleniyor iktidar kanadından. Demek ki yapılan işlemlerin bir kısmında haksızlık olduğunu onlar da biliyorlar. Umuyorum kısa süre içerisinde sizin haksızlığınız giderilmiş olur. Dolayısıyla bu iki arkadaşımın açlık grevini sonlandırmasını talep ederim, arzu ederim. Onlardan istirham ediyorum, rica ediyorum. Hayatınızı karartmayın. Çok ağır bir yük üstlendiniz. Çok ağır bir görev üstlendiniz, yapıyorsunuz da. Ama artık bunu sonlandırın, e, hayatınıza kıymayın e, diyorum.
Teşekkür ederim.
Buradan onlara da çağrı yapıyorum.
Bir son, son bir soru rica edeceğim.
Teşekkür ederim efendim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Biz buradayız efendim e, ama meslektaşlarımız, bazı meslektaşlarımız, sizi izliyoruz gazeteci olarak. Bazı meslektaşlarımız ne yazık ki hapiste oldukları için bizim de iki arkadaşımızın da arasında bulunduğu meslektaşlarımız izleyemiyorlar.
Evet.
Ama biliyoruz ki televizyonlardan, oradaki imkanlardan sizin mesajlarını izliyorlar. E, bayram için onlara bir mesaj vermek ister misiniz?
Şöyle söyleyeyim, hapiste yatan pek çok gazeteci arkadaşımız haksız yere tutulduklarını gayet iyi biliyorlar. Onların yüksek morale sahip olmalarının temel nedeni de haklı olduklarına inanmalarıdır. Haksız yere hapse atıldılar, haksız yere suçlandılar, haksız yere suçlanmaya devam ediyorlar. Ama sizler basın mensubusunuz. Sizler bir kamu görevi yapıyorsunuz, halkı bilgilendiriyorsunuz, halkı aydınlatıyorsunuz. Zaman zaman siyasileri, zaman zaman değil çoğunlukla siyasileri eleştiriyorsunuz veya övüyorsunuz. O konuda da siyasilerin size şükran borcu var. E çünkü normalde sıradan bir vatandaşın söyleyemeyeceği ya da söylemekte zorluk çektiği veya e, karşı karşıya gelemeyeceği e, bir e, düşünceyi, bir eleştiriyi e, köşe yazarı olarak veya haber olarak sizler dile getiriyorsunuz. E, biz o açıdan da bir siyasetçi olarak size minnet borcum var. Onu da ifade etmek isterim. E, hapiste kalan bütün gazeteci arkadaşlarıma özellikle onların da bayramını kutluyorum. Öğrenciler var, onların bayramını kutluyorum. Haksız yere yatanlar var, onların bayramını kutluyorum. Kader mahkumu dediğimiz insanlar var, onların da bayramını kutluyorum. Hatta haklı yere hapiste yatan, mahkum olmuş, mahkumiyeti kesinleşmiş e, vatandaşlar varsa onların da bayramını kutluyorum. Sonuçta hepimiz bu güzel ülkede yaşıyoruz. Bu güzel ülkeyi cennete döndürmek hepimizin ortak görevi. Ama maalesef üzülerek ifade edeyim, zaman zaman cehenneme döndürüyoruz bu güzel ülkeyi. Yolda gelirken o kadar güzel e, doğayla karşılaştık ki yeşilin bütün tonlarını görmek mümkün. Yeşilin bütün tonlarını. Düşündüm ya şu ormanda kim bilir hangi canlılar var. Ve onlar mutlular aslında o ormanda yaşamaktan. Ama bizler kentlerde yaşayan insanlar olarak çok mutlu değiliz. Sebebi de siyaset aslında. Yani siyaseti biraz insani değerler üzerine kurmak, hırslardan, öç duygularından, kin duygularından biraz arındırmak gerekiyor. Dolayısıyla umarım bu adalet yürüyüşü amacına ulaşır. Daha sağlıklı, daha sağduyulu eleştiriler yaparız birbirimize karşı. Evet, Türkiye daha iyisini hak ediyor. Bunu hep birlikte gerçekleştirmiş oluruz. Hepinize yürekten teşekkür ediyorum değerli basın mensupları.
Sembolik olarak kadın gazeteci arkadaşlarımıza birer tane.
Yani kadın gazeteci arkadaşlara vereceğiz, erkeklere vermeyecek miyiz? Birer tane vermek şart mı? Güzel.
Teşekkür ederiz efendim.
Sözcü bu aralar biraz mağdur.
Bayağı mağduruz.
<laughs>
Daha fazla.
Estağfurullah efendim. Şunları da alayım, sizlere de dağıtmış olayım.
Eşarbını unutma şekerim.
Öyle mi? Nerede? Yapma ya. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Çok geçmiş olsun.
Herkes bir erkekten çiçek aldı.
Öyle değil mi? Evet. Umarım tehlikeli yorumlara yol açmaz.
Sorular çocuklara elmeye geldiler mi diye soracaktım.
Evet.
Geldiler mi?
Gazeteci arkadaşlarım oluyor da biz
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun arkadaşlar. Çok sağ olun.